Türkiye, zengin tarihi, kültürel mirası ve doğal güzellikleriyle dünya çapında büyük bir turistik cazibe merkezidir. Ülke hem tarihi hem de doğal yapılarıyla turistlerin ilgisini çekmektedir. Kapadokya ve Pamukkale, Türkiye'nin en önemli turistik bölgelerinden bazılarıdır. Her biri kendine özgü doğal oluşumları, tarihi yapıları ve eşsiz manzaralarıyla unutulmaz deneyimler sunar. Bu yazıda Türkiye'nin öne çıkan turistik yerlerinden Kapadokya ve Pamukkale'nin güzelliklerini daha ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. 1. Kapadokya, Peri bacaları ve balon turları. Kapadokya, Türkiye'nin Orta Anadolu bölgesinde yer alan ve benzersiz kaya oluşumlarıyla ünlü bir bölgedir. Bölge, tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve birçok tarihi kalıntı barındırmaktadır. Kapadokya denilince akla ilk gelen yerlerden biri peri bacalarıdır. Peri bacaları. Kapadokya'nın simgesi haline gelmiş olan peri bacaları, erozyon ve rüzgarın etkisiyle oluşmuş doğal kaya oluşumlarıdır. Yüksekliği ve ilginç şekilleriyle görenleri büyüler. Bu peri bacaları bölgeyi ziyaret eden turistler için unutulmaz bir manzara sunar. Balon turları. Kapadokya sıcak hava balonlarıyla ünlüdür. Özellikle sabah saatlerinde yapılan balon turları bölgenin muazzam manzarasını yüksekten görmek için eşsiz bir fırsattır. Balon turları Kapadokya'yı ziyaret edenlerin en çok tercih ettiği aktivitelerden biridir. Yeraltı şehirleri. Kapadokya'nın derinliklerinde antik dönemde insanların hayatta kalabilmek için inşa ettikleri yeraltı şehirleri bulunur. Derinkuyu ve Kaymaklı yeraltı şehri gibi yerler turistlerin ilgisini çeker. Bu şehirlerde insanlığın tarihindeki ilginç yaşam biçimleri hakkında bilgi edinilebilir. 2. Pamukkale, Beyaz Cennet ve Travertenler. Pamukkale, Türkiye'nin Ege bölgesinde yer alan dünya çapında ünlü bir doğa harikasıdır. Pamukkale, sıcağı seven mineral zenginliğiyle ünlüdür ve sıcak suyun minerallerle birleşerek beyaz traverten teraslar oluşturması nedeniyle Pamukkale ismiyle anılmaktadır. Bu eşsiz doğal oluşumlar bölgeyi dünyanın her köşesinden gelen turistler için cazibe merkezi haline getirmiştir. Travertenler. Pamukkale, beyaz traverten teraslarıyla ünlüdür.
Bu travertenler sıcak suyun yer yüzeyine doğru akarak minerallerin birikmesiyle zamanla oluşmuştur. Pamukkale'nin benzersiz görünümü onu dünyanın 7 harikasından biri olarak tanımlamak için yeterlidir. Ağlayan Kaya. Pamukkale'nin en ünlü simgelerinden biri de Ağlayan Kaya'dır. Bu kaya suyun doğal yollarla dökülerek her zaman sanki ağlıyormuş gibi bir görüntü oluşturmasına sebep olur. Bu doğa harikasına tanıklık etmek her yıl binlerce turistin ilgisini çeker. Antik Hierapolis kenti. Pamukkale sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda tarihi zenginlikleriyle de dikkat çeker. Hierapolis Antik Kenti, Antik Roma dönemine ait kalıntılarıyla ünlüdür. Tiyatro, hamam ve tapınaklar gibi yapılar bölgedeki geçmiş medeniyetlerin izlerini günümüze taşır. 3. Kapadokya ve Pamukkale arasındaki farklar. Kapadokya ve Pamukkale birbirinden çok farklı doğal güzellikler sunar. Kapadokya, peri bacaları, yeraltı şehirleri ve sıcak hava balonları gibi benzersiz doğa ve tarih unsurlarını bir arada barındırırken, Pamukkale daha çok beyaz traverten terasları ve sıcak su kaynaklarıyla ünlüdür. Her iki yerde doğal harikalar olup tarihsel ve kültürel anlamda zengin bir mirasa sahiptir. Kapadokya'nın doğal özellikleri. Kapadokya'nın kaya oluşumları ve peri bacaları bölgenin en karakteristik doğal yapılarındandır. Bölgedeki yeraltı şehirleri tarihseverler için ilginç keşifler sunar. Pamukkale'nin benzersizliğini oluşturan özellikler. Pamukkale'nin beyaz traverten terasları ve sıcak su kaynakları doğanın eşsiz bir hediyesi olarak öne çıkar. Bu travertenler her yıl binlerce turistin ilgisini çeker. 4. Kapadokya'nın kültürel zenginliği. Kapadokya sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda kültürel mirasıyla da dikkat çeker. Bölge birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve bu medeniyetler bölgedeki yerleşim alanlarında izlerini bırakmıştır. Kapadokya'da bulunan kaya içine oyulmuş kiliseler, manastırlar ve yeraltı şehirleri bölgenin zengin kültürel geçmişini gözler önüne serer. Kaya kiliseleri. Kapadokya'da erken Hristiyanlık dönemine ait birçok kaya kilisesi bulunur. Bu kiliselerdeki freskler bölgenin tarihi önemini ve dini geçmişini gösterir. Göreme Açık Hava Müzesi bu kiliselerin en iyi örneklerini barındıran önemli bir alandır.
Yerleşik hayat ve kültürel miras. Kapadokya aynı zamanda el sanatlarıyla da ünlüdür. Halı dokuma, çömlekçilik ve deri işleme gibi geleneksel zanaatlar bölgenin kültürel mirasının ayrılmaz parçalarındandır. 5. Pamukkale'nin şifalı suları. Pamukkale'nin şifalı suları sağlık açısından büyük bir öneme sahiptir. Yüzyıllar boyunca bu sulara tıbbi özellikler atfedilmiş ve birçok kişi bu sularda tedavi bulmak için Pamukkale'ye gelmiştir. Sıcak suyun minerallerle birleşmesi cilt hastalıkları ve romatizmal rahatsızlıklar gibi sağlık sorunlarına iyi geldiği düşünülür. Sıcak su kaynakları. Pamukkale'nin sıcak su kaynakları yıl boyunca sabah ve akşam saatlerinde sıcaklık farkları yaratır. Bu suların mineralleri cilt sağlığını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Termal kaplıcalar. Pamukkale'de bulunan termal kaplıcalar birçok turistin sağlıklı bir tatil yapmak için tercih ettiği mekanlar arasında yer alır. Bu kaplıcalarda yapılan banyo ve tedavi seansları hem bedeni hem de ruhu rahatlatıcı etkiler sağlar. Türkiye'nin turistik yerlerinden Kapadokya ve Pamukkale, eşsiz doğal güzellikleri ve kültürel zenginlikleriyle dünya çapında ün kazanmış bölgelerdir. Kapadokya'nın peri bacaları, yeraltı şehirleri ve balon turları, Pamukkale'nin beyaz traverten terasları ve şifalı suları turistlere unutulmaz deneyimler sunar. Her iki bölgede yalnızca doğaseverler için değil, aynı zamanda tarih ve kültür meraklıları için de önemli keşif alanlarıdır. Eğer Türkiye'ye bir seyahat planlıyorsanız bu eşsiz destinasyonları mutlaka listenize dahil etmelisiniz.